Sevgili seyircilerimiz, Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği üyeleri akşam yemeğinde bir araya geldi. Koronavirüs salgını nedeniyle iki yıl boyunca ara verilen yemekli aylık toplantılar yeniden başlamış oldu.
Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği koronavirüs pandemisi nedeniyle iki yıldır ara verdiği yemekli aylık toplantılarına start verdi. Üyeler akşam yemeğinde bir araya geldi. Manisa Spil Jandarma Lokali'nde gerçekleşen organizasyona Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Haşim Bilir, Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı Adnan Kaya ve Yönetim Kurulu üyeleri, şehit aileleri ve gaziler katıldı. Toplantıda konuşan Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Haşim Bilir, şehitleri rahmet ve minnetle andı.
Biz onlar sayesinde bugün burada çalışıyor, hizmet etmeye çalışıyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin, kendilerine büyük sabırlar versin. Her zaman emirlerindeyiz, her zaman kendilerinin her türlü hizmetinde amadeyiz.
Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı Adnan Kaya ise yapılan etkinliğin devamının geleceğini söyledi.
En güzel günümüz hep böyle geçsin. İnşallah e, arkası devamı gelir. Güzel programlara, güzel etkinliklerimize de yine tüm hızıyla devam edeceğiz. Allah hepimize sağlık, güç verdiği müddetçe bizler hep burada olacağız inşallah.
Şehit aileleri ve gaziler ise etkinlikten memnun olduklarını ifade etti. Başta Manisa Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı Adnan Kaya olmak üzere derneğin yönetim kuruluna ve emeği geçenlere teşekkür etti.